İlk defa şehirden kırsal bir bölgeye gelmiş birini hayal edin. Şehir ışıklarından ilk defa uzaklaşmış ve gözlerini ilk defa gökyüzüne çevirmiş biri. Simsiyah bir perde üzerinde küçük beyaz noktacıklar. Bazıları dümdüz beyaz nokta, bazıları ise sürekli renk değiştiren kırmızı, mavi, yeşil ve beyaz noktacıklar. Bu manzarayı izlerken gözü bir yere takılıyor ve şu soruyu soruyor. Şuradaki şerit gibi olan beyaz yolda neyin nesi? O şerit bizim Samanyolu galaksimizin bir kolu. Ayrıntılara girmeden önce gelin birlikte temel kavramlara göz atalım. Nedir bu galaksi dediğimiz? İçinde gezegenler, gezegenlerin uydularını, asteroidler, yıldızlar, tozlar, bulutsular, karanlık madde ve nötron yıldızları gibi çeşitli unsurları bulunduran derin kavrama galaksi denir. Kesin olmamakla beraber sayıları üç yüz ile beş yüz milyar aralığında olan galaksiler içerisinde yaşamımızı sürdürdüğümüz bir galaksi var. Yaşamımızı sürdürdüğümüz bu galaksi Samanyolu galaksisidir. İngilizcesi Milky Way yani sütlü yol olan galaksimiz ismini Yunanca bir kelimeden almaktadır. Yani tam çevirisiyle sütlü yol galaksisi demek aslında anlamı bizi tekrar düşünmeye itiyor. Sizce de bunun bir hikayesi olmamalı mı? Süt yolu için o hikaye şöyle. Zeus'un ölümlü bir kadından oğlu olan Herakles'in de ölümsüz olması için kutsal eşi Hera uyurken sütünü gizlice emmesini istiyor. Herakles sütünü emerken Hera uyanıyor ve tanımadığı bir çocuğun kendi sütünü emmesine müsaade etmiyor. Çocuğu savuruyor. Bunun üzerine fışkıran süt, sütlü yolu oluşturuyor. Galaksimizin İngilizce'deki anlamı da işte buradan geliyor. Sütlü yolun içerisinde bir sistem var. Bu sistem bizim güneş sistemimizin içerisinde güneşimizi ve onun çekimi etkisinde bulunan sekiz adet gezegen, bu gezegenlerin toplamda iki yüz beş uydusunu bulunduruyor. Bu gezegenlerin yanında cüce gezegen olarak adlandırdığımız beş adet gezegen daha bulunmaktadır. Hepsi özellikleri bakımından birbirinden farklı olan gezegenler astronotlar tarafından yıllardır araştırılıyor. Bazı özellikleri gezegenleri daha da ilginç kılıyor. Gelin bu gezegenler neymiş hep birlikte öğrenelim.
Merkür. Güneşe mesafesi elli sekiz milyon olan Merkür, Güneş'e en yakın gezegen olduğu gibi sistemimizde bulunan gezegenler arasında en küçüğüdür. Güneş'in etrafındaki yörünge turunu hızlı tamamlamasından dolayı ismini Antik Roma mitolojisinde haberci tanrısı olarak bilinen Merkür'den almaktadır. Güneş sisteminin en hızlı gezegeni olan Merkür'ün hiçbir uydusu bulunmamakta ve dünyada görüldüğü kadarıyla yörüngesi etrafındaki hareketini seksen sekiz günde tamamlamaktadır. Güneş sistemindeki diğer gezegenlere bakıldığında günlük sıcaklığı en çok değişen gezegen Merkür'dür. Örneğin Merkür gezegenine bir gün içerisinde hem eksi yüz yetmiş üç derece hem de dört yüz yirmi yedi derece sıcaklık gözlemlenebilmektedir. Bugüne kadar Mariner on ve Messenger adlı iki uzay aracı tarafından ziyaret edilmiştir.
Venüs, adını görünüşü nedeniyle Antik Roma aşk ve güzellik tanrıçası Venüs'ten almıştır. Gelen güneş ışınlarını bırakmamasından dolayı güneş sistemindeki en sıcak gezegendir. Gezegenin büyüklüğü neredeyse Dünya ile aynı olan Venüs, Güneş'e en yakın ikinci gezegen unvanını korumaktadır. Dünyanın ikizi olarak bilinen bu gezegen, Güneş etrafındaki bir tam dönüşünü iki yüz yirmi dört nokta yedi dünya gününde tamamlar. Diğer gezegenlerin tamamı aynı yöne doğru dönerken Venüs tam ters bir yörünge çizmektedir. Venüs'ün eksen eğimi bulunmadığı için Venüs'te mevsimler bulunmamaktadır. Dünya. Uzaydan bakıldığında mavi renkte görülen Dünya, Güneş'e en yakın üçüncü gezegendir. Dünyanın atmosferi yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi bir oksijen ve yüzde bir diğer gazlardan oluşmakta ve Dünya kendisi etrafındaki dönüşünü tam olarak yirmi üç saat elli altı dakika dört saniyede tamamlar. Güneş etrafındaki dönüşünü ise üç yüz altmış beş gün beş saat kırk sekiz dakika ve kırk altı saniyede tamamlamaktadır. Dünyamız kutuplarından basık, ekvatordan ise şişkin bir yapıya sahiptir. Gezegenimizin tek uydusu Ay'dır. Günümüze kadar keşfedilen gezegenler arasında yaşanılabilir tek gezegendir.
Mars. Mars'taki toz fırtınaları Güneş sisteminin en büyüğüdür. Tüm kırmızı gezegeni örter ve aylarca sürebilir. Fırtınanın bu kadar büyük olmasının nedeni havadaki toz parçacıklarının güneş ışığını emerek atmosferi ısıtması ve ısınan atmosferin soğuk bölgelere doğru akmasıdır. Bugüne kadar en çok uzay aracı gönderilen bu gezegene ait Phobos ve Deimos adında iki adet uydu bulunmaktadır. Tıpkı Dünya gibi yıl içerisinde Güneş'e yaklaşır ve uzaklaşır. Dünya ile benzer özellikler göstermesinden dolayı Mars'ta yaşam olabileceğine dair çok sayıda teori vardır. Adını Antik Roma savaş tanrıçası Mars'tan almıştır. Ayrıyeten üzerindeki demiroksitten dolayı kızılımsı bir renge sahiptir. Bu yüzden kızıl gezegen de denilmektedir. Jüpiter. Jüpiter ile ilgili en olağanüstü özellik şüphesiz ki üç yüz yıldan uzun süren dev bir fırtınanın oluşturduğu bu büyük kırmızı nokta. Bu kırmızı noktanın en ilginç yanı ise çapı bakımından Dünyanın yaklaşık üç katı kadar büyüklüğe sahip olmasıdır. Güneş'e en yakın beşinci gezegen olan Jüpiter, ismini Antik Roma'da Jüpiter'den almıştır. Küçük ve katı bir çekirdeği vardır. Geri kalan ise hidrojenden oluşur. Bu yüzden burada yaşam olması imkansız denilebilir. Ortalama sıcaklığı eksi yüz kırk derece olan Jüpiter bir tam dönüşünü on iki yılda tamamlar. Çap ve kütle bakımından Güneş sistemindeki en büyük gezegen unvanına sahip olan bu gezegene ait yetmiş dokuz tane uydu bulunmaktadır. Ve bunlardan en büyüğü olan Ganymede, Güneş sisteminin en büyük uydusudur. Satürn. Satürn'ü diğer gezegenlerden ayıran en önemli özelliği buz ve taşlardan oluşan bir halkaya sahip olmasıdır. Satürn muhteşem halkasıyla ünlü olabilir. Ancak Jüpiter, Uranüs ve Neptün'ün de halkaları vardır. Ancak Satürn'ün kuzey kutbu etrafında dönen dev altıgen halka benzeri yapı başka hiçbir gezegende görülmemektedir.
Bilim adamları bu altıgen ile ilgili bir fikir ortaya koydu. Altıgenin atmosfer boyunca inip çıkan dalgalarla çalkalanan gaz arasındaki kompleks ilişkisinden kaynaklı olduğu düşünülmektedir. Güneş sistemindeki yoğunluğu en az olan bu gezegen bir tam dönüşünü yirmi dokuz buçuk yılda tamamlamaktadır. Yine ismini Antik Roma mitolojisinden Jüpiter'in babası olan Satürn'den almıştır ve irili ufaklı altmış iki adet uyduya sahiptir. Uranüs. İzlediğiniz bu görüntüde Uranüs gezegeni görünmektedir. Güneş sistemimizin yedinci gezegeni olan Uranüs, bilinenlere göre çok rüzgarlı ve soğuk bir gezegendir. Uranüs ismini Antik Yunan mitolojisinde gökyüzü tanrısı Uranüs'ten alır. Bu mitolojide Uranüs Satürn'ün babası ve Jüpiter'in dedesi olarak da bilinir. bin yedi yüz seksen bir yılında William Herschel tarafından bulunmuştur. Ancak Herschel bile ilk başlarda birkaç yıl gezegenin bir kuyruklu yıldız olduğunu zannetmiştir. Buz devleri sınıfına giren gezegenin kaya ve demir çekirdeği çevreleyen buzlu mantoya sahip olduğu düşünülmektedir. Üst atmosferde ise gezegene soluk mavi renk veren amonyak ve metan buz kristalleri bulunmaktadır. Uranüs yirmi beş bin üç yüz altmış iki çapıyla Dünya'dan dört kat daha geniştir. Uranüs'ün diğer gezegenlerden ayıran en önemli özelliği yörünge düzlemine paralel şekilde yatıp durmasıdır. Yani gezegen neredeyse doksan sekiz dereceye yakın bir eğiklikle Güneş sisteminde bir tekerlek gibi dönmektedir. Gezegenin bir günü yaklaşık on sekiz saattir ve bir yılı Güneş etrafında seksen dört dünya yılı sürer. Eğer Uranüs gezegeninde yaşasaydık, yıl kavramını dünyada yaptığımız gibi Güneş çevresindeki dönüşümüne göre belirleseydik, belki de her insan ömründe bir defa doğum günü kutlayacaktı. Neptün. Şimdi mavi, yeşil atmosferi ve beyaz bulutlarıyla olağanüstü görüntüsü olan Neptün gezegeninden biraz bahsedelim. Günümüze kadar Neptün'e tek bir uzay aracı gitti ve o da yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz seksen beş yılında gezegenin yakınından geçti. yirmi üç Eylül bin sekiz yüz kırk altıda keşfedilen Neptün, deneysel gözlemlerden önce matematiksel tahminlerle bulunan ilk ve tek gezegendir. Neptün, Güneş sistemimizin sekizinci ve en uzak gezegenidir. Güneş'e olan uzaklığı ortalama otuz astronomik birimdir. Neptün, Dünya'ya olan uzaklığı nedeniyle çıplak gözle görülmemektedir. Neptün'ün resmi olarak teyit edilmiş on üç uydusu bulunmaktadır. Bir adet de onaylanmamış uydusu bulunmaktadır. Bunlardan en çok bilineni ve en büyüğü Triton'dur. Olağan dışı bir uydu olan Triton, diğer uydulardan ve Neptün gezegenlerinden ters yönde döner. Bu durum sebebiyle araştırmacılar Neptün'ün Triton'u daha sonra yakaladığı düşünmektedir. Neptün'ün güney atmosferindeki büyük karanlık nokta ilk olarak bin dokuz yüz seksen dokuzda Voyager iki tarafından kaydedilmiştir. Bu fırtına sırasında saatte bin beş yüz mil hızla yaşanmıştır. Fırtına sadece beş yıl sürmüştür. Çünkü bin dokuz yüz doksan dört yılında Hubble uzay teleskobu karanlık noktayı görüntülemek için kullanıldığında karanlık nokta artık orada değildi. Neptün'ün yerçekim kuvveti Dünya'nınkinden sadece yüzde on yedi daha güçlüdür.
Böylece Neptün, Güneş sisteminde dünya benzeri yer çekimi olan tek gezegendir. Evet, bu videomuzda sizlerle beraber Güneş sistemimizdeki gezegenleri ele aldık. İlerleyen zamanlarda uzayın daha derinliklerine inmek istiyorsanız bizleri takipte kalın.